Da gelsinler.
Gelsinler. Evet arkadaşlar. Şöyle baraja geldik.
Et mangal.
Köşem restoran diyor, et mangal diyor ama nereye gidecek şu an belli, ben bilmiyorum. Şöyle güzel bir yere geldik arkadaşlar, baraja. Arkadaşları bekliyor. Burada ablam, Hatice ablam. Abla selam ver arkadaşlara. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Hani neredesin reis, seni göremedim. Bir de seni göreyim bakayım. Şu sigaranı yak bağlım be. Heh, reis selam ver arkadaşlar. Şöyle ne? Hı hı. Tık yok arkadaşlar. <laughs> Sağ ol reis. <laughs> Ha, şu çiçeklere bak. Güzelmiş. Gel bir çiçeklere doğru bir gidelim. Biz bunlara e, asker çiçeği diyorduk. Aradığım, ha, ne bileyim öyle dillerdi ya.
Asker mi?
Yanlış da söyleyebilirim.
Bura nere?
Baraj.
Baraj. Ha.
Evet.
Ee, baraj dediğin zaman su olur. Burada
Su yok. Su kaldı mı? Eskiden de o.
susuz baraj.
Şimdi e, eskiden buraya bak şurası yoktu.
Su vardı.
Önceden yok.
Hı.
Önceden şuradan geldim şu orada bir yol vardı. Bak burayı yeni yaptırmışlar diyorum. Ben uzun zamandır gelmiyordum arkadaşlar.
Ay çiçeklerin güzelliği değil mi?
Ee, görüyor musunuz? Çiçekleri çok güzel. Rengarenk.
Hı.
Ay tohum olsaydı alırdık.
Aa, Allah Allah.
Hmm.
İki dağın arasıymış kız burası. Ne güzel havası varmış.
Evet abla. Ha.
Burada evneyi de var mı?
Aynen. Var bunun öbür tarafında şu yoldan gittim. O öbür taraf hep köy. Ne köyü bilmiyorum. Adını da unuttum.
He.
Öbür tarafta köyün adı neydi Sedat?
Bu tarafta köy var.
Şuradaki? Gücünkaya. Ha, Gücünkaya.
Gücünkaya. Ha.
Evet.
Gücünkaya.
Çiçekleri. Evet. Kayısı ağaçları, ağaçlar. Şöyle. Hı.
Kızıl, Kızılkaya.
Hı.
Doğan tarla.
O tarafa doğru köy çok.
Ana Kızılkaya, Gücünkaya.
Şöyle. Orada müzik çalıyor. Müzik olduğu zaman ses inşallah almıyordur. Güzel bir yere geldik arkadaşlar. Arkadaşları bekleyelim bakalım. Dağın güzelliğine.
Evet ya. İki dağ arasındaymış. İki dağ ne bu?
Arkadaşlar Aksaray'ı ondan sonra e, barajı özleyen arkadaşlar olursa Nuray ablanızı izleyin derim.
Her taraf şey.
Görüyorsunuz bakın.
Aynen.
Heh.
Nuray'ı izlemekte çok karlısınız.
Evet. Her konuda sizi gezdireyim. Aksaray'ın güzelliklerini.
Aynen.
Güzel yemekler yapıyorum. Güzel tiyolar veriyorum yemekler yaparken. Can dostlarım. Beni izlemeden geçmeyin. Beğeni atmadan geçmeyin. Mesaj atmadan geçmeyin. Abone olmadan geçmeyin can dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, Aksaray'ın bir güzelliği daha. Evet. Evet arkadaşlar şunlara bakın.
Gene balıklar değil mi?
Bak büyük balıklar da var.
Büyük de ya.
Güzel. Onlar suyun içinde küçük olduklarına bakma, büyük bence. Oo, çok güzel. Bak bak. Arkadaşlar eskiden şu küpe biz şey turşu kurardık. Şimdi su fışkırıyor gördüğünüz gibi.
E, o dedi, konuştuğumuz yer vardı ya.
Ha, olsun yaklaştırdım.
Orayı da diyor dizi vereyim dedi.
Arkadaşlar turşu küpünün içinden su fışkırtıyor.
He, bahçeden tarafa,
Çok güzel.
İşte ondan hissetmedi.
şeye kadar. Zaten öbür tarafa vermeyecek. Sadece bir oraya
Enteresan.
İşte ondan hissetmedi.
sadece.
Süper süper süper.
O düzeltecek, o şey yapacak her şeysini de.
Şöyle güzel bir yere geldik arkadaşlar.
Mesela o telleri kesip şey yaparsa, öğlene kadar çalışırsa.
Gerek yok ya. Yok yok.
Hı? Evet arkadaşlar şu an
Yiyemeyiz deyince.
e, yemekten önce bize ikramlar geliyor.
Güzel yoğurtlu sen yapıyorsun ya havuçlu.
Gördüğünüz gibi.
Tarator mu diyorlar, ne diyorlar?
Hı.
Sen yapıyorsun ya onun gibi ondan. Da sarımsaklı bu herhalde. Hı. Aynen.
İkramlarından karnınızı doyurmayın. Biraz sonra balıklar gelecek.
Sen de Niyazi birkaç sene önce bak Devreye gittiğimizde balığın yanında ayran
Bakıyor tadına.
Tadına mı bakıyorsunuz?
içtiydin sen, hatta şey ayran.
Bakayım.
Geçen T M U'da
Şöyle ikramlara başlayalım arkadaşlar.
Ha, yayık ayranı. Yayık ayranı.
biliyor musun veda yemeği vardı.
O zaman sen var mıydın Hatice abla?
Salatamız.
Hepimiz vardık.
T M U'da.
Hepimiz vardık. Niyazi babam
Türk yolda var ya.
Kaşarımız.
beraber.
Şurada yoğurtlu bir meze
Burada o adamlar
Niyazi babamla gittiydik hatta.
geldi.
çiğ köfte getiriyor, çok güzel.
Çiğ köfte.
Yemekte her şey iyi.
Çiğ köftenin tadına bakmam lazım. Benim yaptığıma benziyor mu?
Hani çünkü.
Alan ne?
Orada.
Al sen.
Arkadaşlar burası şu an ikramlar.
Bilmiyorum ki, bakmadım daha. Değil mi?
Yani verirdi.
Şöyle sıcak sıcak ekmekler geldi
İki tane.
Deme Sert abi.
arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bir tereyağısı içine sıcacık koyalım, yiyelim. Balıkları kaldıralım.
Şöyle çok güzel arkadaşlar. Sıcak sıcak.
Vazgeç.
Ben zaten uğruna zıvırına doydum.
Arkadaşlar. Çupra geldi. Çupra balığımız şöyle. Annem balık sevmez. Ona da güveç geldi. Şöyle. Bizlere afiyet olsun. Gecesi ayrı güzel. Gündüzü ayrı güzel. Arkadaşlar şöyle güzel. Hazırlamışlar. Kolay gelsin. Seni de çekiyorum bak. YouTube'a atacağım.
Beni de çekin. Sarımsak götürüyorum.
<laughs>
Bizimkiler mi diyorsun ya?
Bilmiyorum.
Ha, canlı orada da.
Bismillah, Edanur orada. Bizimkiler o tarafa doğru gidiyor. Arkadaşlar, Köşem Restoran. Reklam değildir, tavsiyedir. Bak bu çocuklar koşturuyor. Şöyle. Burada bir ayrıntı var. Onu görebilen.
Aa, kalp kan kalpler.
<laughs> Çok güzel. Heh.
Bak orası da. Ne?
Heh. Şöyle muhteşem bir yer. Evet, çok güzel. Süper. Heh. Arkadaşlar. Şöyle diyorum. Tekrar bir daha göstereyim. Köşem Restoran. Reklam değil arkadaşlar, tavsiyedir. Sizi YouTube kanalıma atacağım çocuklar. Abone olun, olur mu? Heh. Bizimkiler beni unuttu galiba arkadaşlar. Gidiyorlar. <laughs> Görüşürüz. Heh. Hadi bakalım, hayırlı akşamlar şimdilik. Heh. Hayır. Oldu. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Biz bugün böyle güzel bir yerden sizlere selam verdik. Bay bay diyorum. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Bay bay.
Adım iki şura.
Bura mı? Ha.